Merhaba sevgili aslanlar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ayın enerjileri sizler için çok olumlu görünüyor. Yani istediğiniz bir noktaya, mutluluğa, başarıya ulaşacağınız bir ay. İlerleyişinizin çok pozitif olduğu bir ay. Bir başlangıç yapma niyetindesiniz ya da bu niyetle yola çıktınız, ilerleyiş içerisindesiniz. Bu başlangıcı bu ay içinde yapacaksınız. Ve bunun için kendinizi birçok yönden tamamlamaya, yükseltmeye ve kendinize dair bir uyum oluşturmaya başlamışsınız. Hatta e, bu uyumu tamamlamanız için çok az, çok küçük e, noktalar kalmış. Bunu bu ay tamamlayıp bu başlangıcı sağlayacaksınız. Emeklerinizin karşılığını, bugüne kadarki çabalarınızın sonucunu alacaksınız bu ay. Bu başlangıç için e, şu şekilde anlatayım. Şimdi Tılsım Kraliçesi, Kılıç Kralı ve Kupa Kraliçesi çıkmış. E, her serinin belirttiği bazı özellikler vardır. Yani fiziksel boyut, duygusal boyut, zihinsel ya da yaratıcı boyutla ilgili mesajlar veriyor. Siz zihinsel olarak kendinizi hazırlamışsınız. Duygusal boyutta ve fiziksel boyutta da çok az e, bir kısım kalmış. Bunun tamamlamasını da bu ay içerisinde sağlayacaksınız. Yani kendinizi bir bütün olarak bir başlangıca, güzel bir başlangıca e, hazırlıyorsunuz ve bu başlangıcı yapacaksınız. İstediğiniz sonucu da alacaksınız. Bu başlangıcı yapmaya yönelik e, kimileriniz için belki yanınızda bir ortak, bir eş, bir partner olabilir. Bir anlaşma sağlayacak olabilirsiniz bu başlangıç sürecinde. Ancak e, yapmanız gereken bir anlaşma veya yaşayacağınız bir birliktelik varsa bununla ilgili de enerjiler olumlu, yani olacak olarak belirtebilirim. Ne emek verdiyseniz bunun karşılığını alacaksınız. İlişkiler bakımından konuşacak olursak da ilişkiniz içerisinde de bu ay için enerjiler çok olumlu. Yani e, partnerinizle çok uyumlu, e, birbirinizi anlayabileceğiniz ya da mevcuttaki durumları çözebileceğiniz, e, uyum göstereceğiniz bir ay olacak. İlişki içerisinde bir değişim, e, yeni bir başlangıç, e, yeni bir yola giriş durumu olabilir. Bazılarınız için bu e, daha ciddi adımlara e, vesile olacak enerjiler olabilir.
İlişki içerisinde de bütünlenmeye yönelik bazı kısımlar e, tamamlanmış, bazı kısımlarsa tamamlanmaya az kalmış. Mutlu bir son, e, çözümlenemeyen durumların çözümlenmesi, artık e, sona sonuca, yani bulunduğunuz mevcut durumla ilgili sonuca ulaşılıp yeni bir sayfaya geçiş anlamında enerjiler mevcut. İlişkisi olmayanlar için de hayatınıza bu ay birinin girmesi, belki birden fazla kişinin fırsatın karşısına çıkması olası. Çünkü enerjiniz çok yüksek, ciddi anlamda bir farkındalık ve bir gelişim sürecindesiniz. Yani ne istediğinizi ve ne için adım attığınızı biliyorsunuz. Olabildiğince netsiniz. Bu nedenle kendinizdeki bu gelişim hayatınıza da fırsatlar çıkmasını sağlayacak. Bu fırsatların e, su elementi, hava elementi ve toprak elementi burçlarından olması olası. Bütün burçlar, yani bütün elementler aslında çıkmış burada. E, ateş elementi de, evet, ateş elementi de var. Yani her elementten olabilir ama kişilik özelliği belirten kartlarımızda e, su, hava ve toprak özellikleri mevcut. Karşınıza Tılsım Kraliçesi, yani maddi anlamda belli bir güce sahip olan bir kişilik e, toprak enerjisinde çıkabilir. Duygusal yönden daha hassas olan, duygularıyla hareket eden e, kupa kraliçesi gibi bir e, kişilik çıkabilir karşınıza. Ya da kılıç kralı gibi hava enerjisinde biri çıkabilir. Yani hepsinin bir güç anlamında, bir statü anlamında da e, belli yerleri var ve olgun enerjiler. Bu şekilde belirtebilirim. Hayatınızda bu özelliklerde birileri çıkabilir. Evet, melek kartına gelecek olursak. İlk kartımız ilişki kartı. Öncelikle ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerinde güzelleşecek ve zenginleşecek.
Evet, e, aşıklar kartı var zaten bu ay içerisinde e, hayatında biri olmayanlar için yeni bir ilişki habercisi olduğunu söyleyebilirim. Yine bu da bunu destekler nitelikte. Hayatınıza sevgiyle ilgili daha fazla e, duygu, enerji çekeceksiniz. E, ilişkisi olanlar için de yine güzel bir dönem olduğunu belirtmiştim. Ve ilişki dışında da yine dediğim gibi bir ortaklık durumu, bir anlaşma durumu da olabilir bu ilerleyişinizde gideceğiniz yolda. Yani her halükarda ilişkilerle ilgili bu duygusal olsun, e, iletişim, sosyal insanlarla iletişim anlamında ilişkiler olsun, e, ilişkilere bir vurgu var bu ay. Diğer kartımız iste. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Yani zaten ne istediğinizi biliyorsunuz. Bununla ilgili yapmanız gereken şeyleri yapmışsınız. Ee, ama istediğiniz şeye de şimdi bazen istediğiniz şeyin peşinde koşarken istediğiniz şeyi unutup sadece yaptıklarınız, yani ona ulaşırken yaptıklarınızı ya da yapacaklarınıza e, odaklanma gibi bir durum da olabiliyor. E, yani çaba hedefin önüne geçebiliyor bazen. E, işte bu noktada olabilirsiniz bazılarınız için. İstediğiniz şeyi unutmayın ve ne istiyorsanız bunu istemeye devam edin. Çabanızı gösterin ama hedefinizi unutmadan gerçek isteğinizi hatırlayarak, bilerek ve onu talep ederek devam edin. İşte detaylarda kaybolmayın, yaptığınız çabalarla ilgili detaylarda kaybolmayın. İstediğiniz ana şey neyse bunu isteyerek devam edin olarak da belirtebilirim. Ve Rumi kartımız amaç tutkusu. Ki zaten şöyle bir baktığımda yani bir amacınız var ve bunun tutkusuyla zaten istikrarlı ve enerjiniz yüksek bir şekilde devam ediyorsunuz. Bunu belirtebilirim. Ee, amaç tutkusu kartı da kalbinizde sizin için anlamlı olan şey ne? Ee, bunu fark etmek ve buna kulak vermekle ilgili. Evet, siz bir amaç uğruna ilerliyorsunuz ama dediğim gibi acaba amaçtan mı saptınız? Yani e, takıldığınız detaylar yolda daha mı farklı yerlere götürmeye başladı? E, gerekli enerji, gerekli ilerleyiş var ama yani burada bir Amacınızla ilgili bir detayı, yani bir durumu gözden kaçırdığınızla ilgili bir enerji hissediyorum. Tekrar ne için e, emek verdiğinizi gözden geçirmenizde yarar var. Yani asıl hedefiniz neydi? Bir onu tekrar hatırlamanızda e, yarar var olabilir. Çünkü güneş kartımız var. Mutluluk, neşe, başarı, e, karanlıktan aydınlığa çıkma enerjisi. İstediğiniz şeye ulaşacaksınız. Bakın, Kılıç Kralı zirveye oturmaktır. Kraliçeler zirveden önceki son adımlardır. E, büyücü başlangıçtır. Siz bunları zaten hayatınıza sokmuşsunuz. Enerjileri çok ciddi bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu duygusal anlamda olsun, e, bu hayatınızın genel akışında olsun. Yani her anlamda destekleyici zaten. Uyum, ortaklık, ilişkiler hangi konuda olursa. Ama asıl amacınız neydi? Bu ilerlediğiniz yolda bunu unutuyor olabilirsiniz. Tekrar gözden geçirin. Bir yandan da e, bu amacı unutmaktan ziyade e, amaçtan çok kaygılarınız, korkularınız, e, şüpheleriniz belki. Evet, bu enerjilerin içinde yoğun çıkmadı ama e, amacınızın önünü örtmeye müsait olabilir. Yani e, bu ilerleyişte kaygılarınızın sizi e, yönlendirmesine izin vermeyin. Evet, bir şeyleri ilerletiyorsunuz ama belki de kaygılar amacınızla ilgili şekilde işte siz ilerlemeyi sağlıyorsunuz ama hedefiniz kaygıların kurbanı oluyor. Yani e, ulaşacağınız nokta düşündüğünüz gibi bir nokta e, ya varmayabilir. Evet, yani e, hedefinizin şekil değiştirmesi, emek verirken gördüğünüz detaylardan dolayı e, hedefinizin şekil değiştirmesiyle ilgili bir uyarı olabilir. Öyle bir şey hissettim. E, başlarken, yola çıkarken ki ana hedefiniz, ana amacınız neydi? Bunu unutmadan hareket edin. Çünkü sizin buna ulaşmanız için enerjiniz çok iyi. Yolu çok güzel kat ediyorsunuz. Kat etmişsiniz ve kat ediyorsunuz. O yüzden bu kadar emeğin doğru bir şekilde yerine ulaşması için ben ne için çabalıyordum tekrar kendinize sormanızda, e, korkularınız, kaygılarınız yüzünden şekillenen durumlar varsa bunları bir gözden geçirmenizde yarar var. E, bazı şeyleri de zaten çok yol kat etmişsiniz. Belki bu evreden sonra akışa bırakmanız daha doğru olacaktır. Yani zaten şans e, bir yandan da talih kartıdır. Yani şans, talih sizden yana.
Ee, belki de biraz sizin çünkü e, emeklerinizin karşılığını alacaksınız ama verdiğiniz emek az uz bir emek değil. E, ciddi bir emek veriyorsunuz. Bu emeklerin doğru bir şekilde yerini bulması için, karşılığını istediğiniz şekilde vermesi için ne için çabaladığınızı hatırlamanız gerekiyor olabilir. Sizin için neyin anlamlı olduğunu, asıl anlamlı olan şeyin kalbinizde ne olduğunu bir tekrar gözden geçirin. Enerjiler çok güzel ama en sondaki bu uyarıları yani o şekilde hissettim ben. E bir gözden geçirmenizde yarar var. Yola devam. E, mutluluk, başarı, neşe sizinle olacak bu ay. Evet sevgili aslanlar, bu ayın açıklaması, açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir ay geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.